Bismillahirrahmanirrahim. Ordu İl Müftülüğü'nden selamlar. Bugün burada vekaletle kurban konusunda personelimize, halkımıza bilgi vermek üzere Ordu'da bulunuyoruz. Vekaletle kurban kesimi Türkiye Diyanet Vakfı tarafından 1993 yılından beri yaklaşık çeyrek asırdır, hatta daha fazla bir süredir bütün dünyada ve ülkemizde başarıyla gerçekleştirilmekte ve devam edilmektedir. Bu senede özellikle deprem bölgesinde yaşanan elim hadiseden dolayı Türkiye Diyanet Vakfı çoğunlukla deprem bölgesinde ülkemizde ve aynı zamanda 81 vilayette, bunun dışında da yurt dışında 41 ülkede kurban kesimi gerçekleştirmeyi planlamaktadır. Türkiye Diyanet Vakfı geçmiş yıllarda bütün dünyada neredeyse yaklaşık 150 civarında ve daha fazla ülkeye ulaşıp ihtiyaç sahibi olan kimselere ulaşmış, o ülkelerde kurban kesimi gerçekleştirmiş ve bu vesileyle birçok hayra vesile olmuş, halkımızın da hayır ve hayratını, kurban bağışlarını bütün dünyada Müslüman kardeşlerine ulaştırmıştır. Türkiye Diyanet Vakfı ve Diyanet İşleri Başkanlığımızın ortaklığıyla birlikte yürütmüş olduğu bu faaliyet hakikaten dünyada gözle görülür ve somut bir faaliyet olarak görünmektedir. Zira İslam ülkeleri arasında bu şekilde organize olup da bütün dünyada kurban kesimi gerçekleştiren başka bir ülke bulunmamaktadır. Bu vatandaşlarımızın, hayırseverlerimizin ve insanımızın yaptığı bağışlar bütün dünyada ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmaktadır. Bugün birçok yerde savaşın olduğu, açlığın, yokluğun, depremin, sel felaketin olduğu afet bölgelerinde dahi Diyanet Vakfı gönüllüleri ve Diyanet İşleri Başkanlığı personeli çok güzel hizmetlere vesile olmaktadırlar. İnşallah bu senede 2023 yılı için Diyanet İşleri Başkanlığı ve Diyanet Vakfımızın belirlediği kurban miktarı yurt içinde 2750 TL, yurt dışında 2750 TL, yurt içinde ise 5950 TL olarak kurban bağışı almaktadır. Bu bağışları web sitesinden, Türkiye Diyanet Vakfı'nın internet sayfasından bağış yapılabileceği gibi yine bankalardan bağış kabul edilmekte. İl ve ilçe müftülüklerimize de başvurmak suretiyle bu miktarları bağışladığımızda, adımızı kaydettiğimizde ilgili ülke içi ve ülke dışında hangisini istiyorsak orada kesimi gerçekleştirilmektedir. Bağışlar yapıldıktan sonra ilgili ülkelerde ve Türkiye'de kurban için gerekli hazırlıklar yapılmakta. Hayvanların alımı, takibi, kilosu, fıkhi anlamda kurbana uygun olup olmadığı tespit edilmekte ve Kurban Bayramı gününe hazır hale getirilmektedir. Kurban Bayramı günüyle birlikte Yurt içinde ve yurt dışında bütün ekiplerimiz bayram günü namazdan hemen sonra organizasyon yapılacağı sahaya gidip kurban kesimini gerçekleştirmekte ve halkımızın verdiği vekaletle kurban kesimini yapmaktadırlar. Kurban kesimi yapılırken bütün kayıtlar video olarak, bütün kurbanlar video kayıt ile kayıt altına alınmakta ve TDV'mizin arşivinde bulunmaktadır. Aynı zamanda yine kurban kesimi gerçekleşen kişilerin bilgisi sistem üzerinden SMS yoluyla cep telefonlarına hayrı yapan bağışçımızın cep telefonuna bilgi olarak kendisine verilmektedir. Öbür taraftan kesim bittikten sonra kesilen kurbanların etleri ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmaktadır. İhtiyaç sahiplerine kimin hangi bölgede nerede gideceğine dair önceden hazırlıklar yapılmakta. Fakir, miskin, yolcu, çadır kentlerde kalan, zor durumda kalan, mülteci olan, kendi ülkesini, vatanını terk eden insanlardan tutun da zor şartlarda yaşayan nerede kim varsa yetimhaneler, öksüzler, garipler, dul kadınlar hepsine ulaştırılmak üzere hazırlanan o listelere göre dağıtımlara başlanmaktadır. Yapılan bu dağıtımlar, bu kurban etlerinin dağıtımı sırasında sadece vatandaşımızın yaptığı bağış olarak kurban değil, aynı zamanda birçok hayırlı hizmetlere de vesile olabilmekteyiz. Mesela örnek olarak Orta Batı Afrika'da, yani Senegal'de oradaki kardeşlerimizin kurban kesimi sonrasında bir bölgede bulunan bir aşiretin, bir kabilenin ihtiyaç sahibi olduğu ve oraya da kurban bağışlarının gitmesi gerektiği ifade ediliyor. Bunun üzerine ekiplerimiz bölgeye gidiyorlar ve oradaki kabilenin, aşiretin reisine gidiyorlar. Onlara kurban eti dağıtmak istediklerini söylüyorlar. Oradaki kabile reisi diyor ki bir yanlışlık olmasın, biz Hristiyanız, bize et getirdiniz diye. O zannediyor ki sadece Müslümanlar kesilen kurbanı Müslümanlara dağıtıyorlar. Ama oraya giden ekiplerimiz diyorlar ki biz hiç kimsenin dinine, ırkına, milletine, düşüncesine bakmadan ihtiyaç sahibi olan herkese kurban etini ulaştırıyoruz. Ve sizler de ihtiyaç sahibi iseniz size ulaştırmak üzere geldik, bilinçli geldik, biz yanlış bir yere gelmedik, doğru yere geldik diye söylüyorlar ve oradaki insanlara kesilen kurbanların etleri dağıtılıyor. Bu kurban eti dağıtımı öyle bir hayırlı işe vesile oluyor ki o kabilenin kendisi başta olmak üzere civar bölgelerde olan çok sayıda insanın Müslüman olmasına, hidayete ermesine vesile oluyorlar. Ve oradaki kardeşlerimiz çocuklarını Kur'an eğitimi alsınlar diye başkent Dakar'a hafızlık Kur'an kurslarına gönderiyorlar ki çocuklarımız İslam'ı öğrensinler, dinini öğrensinler, daha sonra gelip bize aktarsınlar diye böyle bir hayra da vesile oluyorlar.
Türkiye Diyanet Vakfı hem Türkiye'de hem yurt dışında yaptığı hizmetlerle insanların gönüllerine dokunmakta, ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını karşılamakta, küçük basit bir şey dediğimiz 1-2 kilo et bile insanların hidayetine vesile olabilmekte, onların sıkıntılarını gidermekte, hastalara şifa olmasına vesile olmakta ve ülkemizin, milletimizin hayır ve hasenatını dünyanın her tarafına ulaştırmakla ülkemize de dua etmelerine vesile olmaktayız. Bundan dolayı bu bağışı yapan bütün kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz ve sizin vekaletlerinizi hiçbir şek ve tereddütte mahal bırakmayacak şekilde işinin ehli kişiler tarafından Türkiye'de ve dünyada bu kurban kesimi gerçekleştirilmekte ve bunu yapmaya da devam edeceğiz. Hasreten ülkemizde depremzede kardeşlerimizin olduğu o deprem bölgesi başta olmak üzere 81 vilayetin tümünde kurban kesimi gerçekleşecek ve burada olan ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimize, fakirlere, miskinlere, gariplere, yetimlere, Kur'an kursu öğrencilerine kesilen bu kurbanların etleri ulaştırılacak ve bu şekilde bu hizmeti Allah'ın izniyle güzel bir şekilde yapmaya vesile oluyoruz. Sizlere de bu hayra vesile olmaya davet ediyoruz. Bunun için bu sene 2023 yılındaki Kurban Bayramı 28 Haziran'da olacak, Çarşamba günü. Çarşamba gününden bir gün önce Salı gününe kadar yine bankalar aracılığıyla bağışlarımızı TDV hesaplarını yapmak suretiyle bu şekilde bağış yapabiliriz vekaletle kurban için ve eğer bayramın birinci günü son güne bıraktıysak da il ve ilçe müftülüklerimize, cami imamlarımıza ulaşmak suretiyle kurban bağışımızı bayramın birinci günü saat 17'ye kadar da sizlerden gelen bağışları alıyoruz. İnşallah bu bayramın ülkemiz için, milletimiz için, vatanımız için ve bütün İslam alemi için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Rabbim şimdiden yapacağımız bu kurban ibadetini makbul eylesin. Bu ibadetin birçok hayra vesile olmasını Rabbim bize ikram eylesin. Bizlere de bu konuda muvaffak eylesin. Teşekkür ediyorum. Selametle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.